ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Yeşilay Kayseri Şubesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından uçurtmanı göğe, bağımlılığı geride bırak sloganıyla ikinci geleneksel uçurtma şenliği düzenlendi.
Biz gençlerimizin spor salonlarında, parklarda, ilim yuvalarında, sanat yuvalarında olmalarını istiyoruz. Biz gençlerimizin dijital bağımlılık adı altında zehirlenmelerini, tutsak edilmelerine izin vermeyeceğiz, veremeyiz.
Yeşilay Kayseri Şubesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Uçurtmanı Göğe, Bağımlılığı Geride Bırak sloganıyla ikinci geleneksel uçurtma şenliği düzenlendi. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde düzenlenen şenliğe Kayseri Valisi Gökmen Çiçek'in yanı sıra Yeşilay Kayseri Şube Başkanı Mehmet Çiftçi ve öğrenciler katılım sağladı.
Uçurtmanın kuyruğuna takıldım. Gökyüzünde bulutlara sarıldım.
Şenlikte konuşan Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, bağımlılıkla mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Gençlerimizi, Kayseri'nin vatansever evlatlarını zehirlemek isteyen alçaklara asla fırsat vermedik, vermeyeceğiz. Onların memleketimizin temiz berrak havasında gençlerimizi zehirlemeye hakları yok. Onların yerleri dışarıda serbestçe gençlerimizi zehirlemek değil, onların yerleri hak ettikleri yer cezaevleri. Onları polisimiz, jandarmamız enselerinden tuttukları gibi hak ettikleri yerlere gönderecekler. Bizler de gençlerimizin mutlu, huzur içerisinde yaşamaları için her türlü imkanı seferber edeceğiz. Bugün parklarımızda, her bir parkımızda güvenlik görevlileri, bekçilerimiz görevlendirdik. Belki de Kayseri'de en fazla güvenlik görevlisi, bekçi, Yunus polislerinin görevlendirildiği bir döneme girdik. Hiçbir gencimizi hiçbir alçağa teslim etmeyeceğiz. Bunu defalarca söylüyorum. Buradaki en büyük gücümüz bu benim minik kahramanlarımın aileleri. Bunların gözlerindeki ışık, bunların Türkiye'ye olan sevdalarıyla biz her türlü bağımlılığa hayır diyoruz. Biz gençlerimizin ve çocuklarımızın bağımsızlık seferberliğini kutluyoruz. Bağımsız Türkiye'de bağımsızlık seferberliğini tüm bağımlılara karşı Kayseri'den bugün itibariyle başlattığımızı ilan ediyoruz.
İl Milli Eğitim Müdürü Coşkun Esen de şunları söyledi.
Buradaki amacımız bağımlılığın her türlüsüne karşı bireyleri özgürleştirmek, çocuklarımızın özgür bir birey olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamalarını sağlamak, onları işgal edebilecek, onların zihinlerini, hayatlarını, yaşamlarını işgal edebilecek her türlü bağımlılıktan, her türlü onları kıskaç altına alabilecek bağımlılıktan kurtarmayı amaçlayan bir farkındalık çalışması.
Ki buradaki kalabalık hem çocuklarımızın ailelerinin katılımıyla gerçekleşen bu kalabalıkta aslında bu bağımlılığa karşı verilen mücadelenin ya da çıkarılan sesin çok güçlü bir şekilde olacağının işaretidir.
Yeşilay Kayseri Şube Başkanı Mehmet Çiftçi ise bu tür etkinliklerin devam edeceğini ve bağımlılıkla mücadelenin devam edeceğini vurguladı.
Uçurtma biliyorsunuz Yeşilay'ın bağımlılıkla mücadelesinde sembol bir tarafı da var. O yüzden uçurtma şenliğini önemsiyoruz. Ama tabii ki bu tip aktivitelerimizin esas sebebi bizim birliğimizin gücünü göstermek. Gençlerimizin bağımsız bir gelecek için hep beraber mücadele ettiğimizi göstermek. Bugün gençlerimiz, öğrencilerimiz aileleriyle, öğretmenleriyle, arkadaşlarıyla buradalar. Çok coşkulular. İnşallah Allah hepsini ömür boyu hem başarılı hem bağımlılıklardan uzak eylesin ve bu mücadelemizin içerisinde bize destek olmalarını eylesin. Bu etkinliklerimiz devam edecek. Biz Kayseri'de de Türkiye'de de Yeşilay olarak bağımlılıkla mücadelede çok güçlüyüz. Hep birlikte daha da güçlü olacağız.
Etkinliğin ardından Vali Çiçek çocuklarla beraber uçurtma uçurarak çocukların mutluluğuna ortak oldu. Uçurtma şenliğine katılan minikler de duygu ve düşüncelerini aktardı.
Etkinliği yapan herkese teşekkürler. Acayip güzel geçiyor vaktimiz. Okuldan aldı getirdiler bizi de. Güzel geçiyor günümüz. Eğlenceli.
Çok güzeldi, eğlenceli. Çok güzel.
Evet, etkinlik çok güzel. Bu tür etkinlikler daha çok yapılmalı bence. Çok eğleniyoruz burada. Uçurtma şenliği çok güzel.
Uçurtma uçurmak çok güzel bir şey. Benim de hoşuma gidiyor. Çok güzel bir etkinlik oldu benim için. Eğleniyorum.
Çok güzel geçiyor. Daha fazla yapılmalı bence. Yani güzel.
Çok iyi yapmışlar. Teşekkür ederiz.
Güzel. Mutluyum bunda. Valimize teşekkürler. Kuyruğuna takıldım.
Alfa Kayseri Motosiklet Kulübü tarafından uyuşturucuya hayır sloganıyla kortej sürüşü gerçekleştirildi.
Alfa Kayseri Motosiklet Kulübü tarafından Talas Paraşüt Alanı'ndan Cumhuriyet Meydanı'na, oradan da Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi Otopark alanına kortej sürüşü gerçekleştirildi. Emniyet güçlerinin desteğiyle polis eşliğinde gerçekleştirilen 20 kilometrelik sürüşün sloganı uyuşturucuya hayır oldu. 150 motorun katılımıyla gerçekleştirilen sürüşün ardından açıklama yapan Alfa Kayseri Motosiklet Kulübü Ekip Başkanı Mert Uysal şu ifadelere yer verdi.
Bugün sadece motorlarımızı değil vicdanlarımızı da harekete geçiriyoruz. Bugün yollar bizim ama mesaj tüm topluma. Bugün buradayız çünkü uyuşturucuya hayır diyoruz. Uyuşturucu gençliğimizi hedef alan, hayalleri karartan sessiz bir düşmandır. Kimi zaman bir arkadaş teklifiyle, kimi zaman bir merakla girilen bu yolun sonu karanlık, acı ve pişmanlıktır. Biz diyoruz ki bir kereden bir şey olur. Bir kerede hayat değişir, hayaller biter, sevdiklerin üzülür. Ama biz bu kaderi kabul etmiyoruz. Biz bilinçli, güçlü ve birbirine sahip çıkan bir toplum istiyoruz. Ve bunun için diyoruz ki uyuşturucuya hayır, gençliğe evet, özgürlüğe evet, yaşama evet. Gelin birbirimize sahip çıkalım. Gelin uyuşturucuya karşı omuz omuza duralım. Çünkü biz birlikteysek bu belayı yeneriz.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek şehir protokolüyle birlikte memleket hasretiyle yurda dönen gurbetçileri Kayseri Havalimanı'nın yeni terminalinde sevgiyle, çiçeklerle ve müzikle karşıladı.
Kayseri yaz aylarının gelişiyle birlikte özlemle beklenen gurbetçilerini büyük bir coşkuyla karşıladı. Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy, Avrupalı Gurbetçi Kayserililer Birliği, Avrupa Gurbetçi Kayserili İşverenler Birliği ve Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile kent protokolü Avrupa'dan gelen Kayserileri havalimanının modern yeni terminal binasında samimi ve duygusal bir atmosferde karşıladı.
Sizler bizim dua kaynağımızsınız. Sizler bizim gurbette yüz akımız, adeta gururumuzsunuz. Başımızın tacısınız. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Allah razı olsun.
Çiçeklerle, çikolatalarla, halk oyunları ve mini konserlerle yapılan karşılama uzun yıllardır memleket hasreti çeken gurbetçileri duygulandırdı. Havalimanına asılan Avrupa'daki hemşehrilerimiz memleketinize hoş geldiniz pankartı ise misafirlerin yüreklerine dokundu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, meteoroloji katlı kavşağında KASKİ'nin 32 milyon TL'lik altyapı yatırımını sahada inceledi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, kent trafiğini rahatlatacak Kartal Kavşağı'na alternatif ulaşım güzergahı üzerinde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Yerinde aldığı teknik bilgiler doğrultusunda açıklamalarda bulunan Başkan Büyükkılıç şunları söyledi.
Kartal Kavşağımızın bir bakıma altyapısını oluşturacak alternatif çalışmalarla ilgili gayretimizi sürdürüyoruz. Bu bağlamda meteorolojinin hemen yanı başından gelen 3'erden 6 şeritlik yolumuzun Karşı tarafta Paşalı Caddesi'ne bağlantısını sağlamak amacıyla hem alt geçit hem de buradaki trafiği yönlendirme açısından önemli bir projeye imza atıyoruz. Yağmur suyu, kanal ve içilecek suyla ilgili yaklaşık bu 6,5 kilometre yapılacak çalışmalarda değişik 300'lükle 1000'lik arasındaki borularla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Hem de günün koşullarına uygun sağlıklı boruları kullanmak suretiyle bir bakıma da varsa problemler onu da gidermiş oluyoruz. Totalde 32 milyon TL'lik bu bölgede yapacağımız bir harcama söz konusu olacak kaskimiz açısından. Tabii diğer birimlerimizle ilgili yapılacak çalışmalar ayrı boyut kazandırmakta.
Melikgazi Belediyesi'nin çocuklar ve gençler için yaz geleneği haline getirdiği Melikgazi Belediyesi yaz kursları başlıyor.
Melikgazi Belediyesi'nin çocuklar ve gençler için yaz geleneği haline getirdiği Melikgazi Belediyesi yaz kursları başlıyor. Melmek kapsamında 7-14 yaş arası çocukların yaz tatilini verimli geçirmeleri, eğlenirken öğrenebilmeleri adına gerçekleşen kurslar için son başvuru tarihi 27 Haziran. Artistik jimnastik, badminton, basketbol, diksiyon, el sanatları, futbol okulu, İngilizce ve daha pek çok alanda hizmet verecek kursların kayıtları başladı. Çocuklar ve gençler için yılın her döneminde birbirinden güzel etkinlikleri hayata geçiren Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, "Haydi çocuklar gençler, Melikgazi Belediye'mizden yaz tatilinizi dolu dolu geçirmenizi sağlayacak yaz kurslarımız sizleri bekliyor. Tüm yıl çalıştınız, yoruldunuz ve sonunda hak ettiniz. Tatil boyunca sizleri hem dinlendirecek hem eğlendirecek kurslarımızla doyasıya bir tatil sizleri bekliyor" dedi.
KocaSinan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü Kayseri'de ilk ve tek olan asfalt freze aracıyla freze yani ömrünü tamamlamış asfalt sökümü çalışmalarını aralıksız sürdürüyor.
Yaz mevsimi itibariyle asfalt yol ve kaldırım çalışmalarını hızlandırdıklarına değinen Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, çevre dostu özelliğinin yanı sıra ömrünü tamamlamış asfaltın geri dönüşümüne büyük katkı sağlayan asfalt freze aracının Kayseri'de ilk defa Kocasinan sokaklarında hizmet verdiğini ifade etti. Hemşehrilerimize hak ettikleri yaşamı sunabilmenin gayreti ve heyecanı içindeyiz diyen Başkan Çolak Bayraktar sözlerini şu şekilde sürdürdü.
Kendimizin olsun dedik. 100'ün üzerinde iş makinesi 8 yıl içerisinde Kocasinan Belediyesi'ne kazandırdık. Bu asfalt frezemiz de Kayseri'deki belediyeler içerisindeki ilk ve tek kendine yetebilen bir belediye.
Talas Belediyesi çocuk ve gençleri sporla buluşturmaya devam ediyor.
2013-2018 doğumlu genç yetenekler için düzenlenen Talas Belediyespor Yaz Futbol Okulu bu yılda ücretsiz olarak kapılarını açtı. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Spor sadece fiziksel bir faaliyet değil, aynı zamanda bir karakter eğitimidir. Talas Belediyesi olarak çocuklarımızın sağlıklı, disiplinli, ahlaklı bireyler olarak yetişmesi için sporu bir araç olarak görüyoruz. Bu anlamda kurduğumuz sporcu fabrikasıyla Talas'ta sporun her dalında bir üretim merkezi oluşturduk. Bugün yaz futbol okulumuzla yeni yeteneklerin yetişmesine katkı sunuyoruz. Şampiyonlar bu topraklardan çıkar. Yaz Futbol Okulu'na katılmak isteyen sporcular için başvurular 0543 652 34 31 numaralı WhatsApp hattı üzerinden alınıyor. Kayıtlar hakkında detaylı bilgiye Talas Belediyespor'un sosyal medya hesaplarından da ulaşılabiliyor. Antrenmanlar Talas ilçesi Harman Mahallesi Erhan Caddesi No 11 adresindeki Sosyete Pazarı arkasında yer alan modern spor tesislerinde gerçekleştiriliyor.
Hacılar Belediyesi ve Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü işbirliğiyle her yıl geleneksel olarak düzenlenen yaz spor okulları başlıyor. Program kapsamında bu yıl 7-15 yaş arası çocuklara hitap eden 9 ayrı spor dalında eğitim verilecek.
Voleybol, basketbol, tenis, geleneksel okçuluk, futbol, yüzme, futsal, tekvando ve jimnastik gibi branşların yer aldığı yaz spor okulları için başvurular 19 Haziran itibariyle Hacılar Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü Kapalı Spor Salonu'na yapılacak. Katılımlar kontenjanlarla sınırlı olacak. Konuya ilişkin değerlendirmede bulunan Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, yaz spor okullarının yalnızca fiziksel değil, sosyal ve kişisel gelişim açısından da çocuklar için büyük bir fırsat olduğunu belirtti. Yaz spor okullarına katılımın kontenjanlarla sınırlı olduğunu belirten Başkan Özdoğan, başvuruların yoğun olmasını bekliyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yoğun ilgiyle karşılaşacağımıza inanıyorum. Katılacak tüm çocuklarımıza şimdiden başarılar diliyorum. Dolu dolu bir yaz sporla başlar dedi.
Sezonu 45 puanla 13. sırada tamamlayan Kayserispor kasasına 207 milyon 800 bin Türk lirası koydu.
Süper Lig 2024-2025 sezonunda 38 maça çıkan ve 45 puan toplayan Kayserispor, yayıncı kuruluştan 207,8 milyon TL kazandı.
Sezona 95,6 milyon TL katılım payı alarak başlayan Kayserispor oynadığı 38 maçta 11 galibiyet 12 beraberlik neticesinde 45 puan toplayıp 112,2 milyon TL kazandı. Sezonu 13. sırada tamamlayan Kayserispor her galibiyete 6,6 milyon TL, her beraberliğe 3,3 milyon TL hak etti. Sarı Kırmızılı ekip toplamda 2024-2025 sezonunda 207,8 milyon TL kazandı.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.